Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere internet üzerinden tamamen yasal olarak Excel ve diğer Office programlarını nasıl indirebilirsiniz bunu göstermek istiyorum. Birinci seçeneğimiz Excel New. İnternet üzerinden bunu yazarsanız, Excel New yazarsanız ve gerekli işlemleri yaparsanız Excel'i online olarak tamamen ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. İkinci seçeneğimiz exceloffice.com. Bu da aynı şekilde verilen talimatları takip ederek kendinize bir user açarak buradan Excel'i ve ayrıca diğer bütün Office programlarını indirebilirsiniz. Diğer üçüncü seçenek ise office.com. Buradan da yine tamamen ücretsiz ve yasal olarak Office programlarını kullanabilirsiniz. Şimdi size şunu göstereyim. Buradan ücretsiz olarak ben Excel programını indirdim ve online olarak bunu kullanabiliyorum. Ayrıca Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneDrive, Teams gibi diğer bütün seçeneklere de buradan Microsoft 365 üzerinden ulaşabiliyorum. Bunları şu şekilde kullanabiliyoruz. Online olarak kullanabiliyorum. Bunun bir avantajı da bir grup olarak da bunu, yani bir ofis takımı olarak da bunu kullanabilirsiniz. Kullandığınız dosyalar şu şekilde tamamen diğerleriyle birlikte yaptığınız bir değişikliği diğer arkadaşlarınız da, ofis arkadaşlarınız da görebiliyor. Yani bunu saklamanıza da gerek yok. Paylaşım yerinden alınan dosyalar ofis ortamında kullanabiliyorsunuz. Ofis ortamında kullanılabiliyor. Buradan share dediğinizde bunu başka bir arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Linkini gönderebilirsiniz. Ve buradan sakla dediğinizde şu şekilde, eğer save as derseniz download a copy diyor. Buradan dosyayı indirerek kendi masa üstünüzde de kullanabilirsiniz. Ama siz bunun şöyle bir avantajı var. Saklama tamamen otomatik, Excel kendisi yapıyor ve bu şekilde kullanıyorsunuz bunları. Dosyalarınızı da örneğin sizin yaptığınız bir değişikliği arkadaşınız da online olarak görebiliyor. Bu şekilde bir kullanımı var. Ve oldukça bence avantajlı, hiç ücretsiz kullanabilirsiniz. Para vermenize de gerek yok. Online olarak Excel kullanmanın ne gibi avantajları ve dezavantajları var? Onları size şöyle kısaca açıklayayım. Örneğin ücretsiz olması büyük bir avantaj. Aynı ofiste birçok kişi tarafından kullanılabiliyor. Otomatik saklama özelliği var. Yine birçok komut burada mevcut. Örneğin çapraz ara, sırala, filtre, benzersiz gibi.
Dezavantajları ise mutlaka internet gerekli çünkü online kullanıyorsunuz. Power Query, VBA ve makro bu versiyonda bulunmuyor. Siz kendi isteğinize göre bunu ücretli mi almak istersiniz Excel'i, yoksa bu şekilde ücretsiz size yetiyor mu? Ona kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın.